Hepinize selam arkadaşlar, ben Berat Umut. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyorum. Şu an bu Brawl Stars çektiğimin 3. denemesi. İnşallah olur. Evet arkadaşlar, bugün yeni harita geldi. Prison. Prison ne ya? Ben böyle kelimeleri böyle söyleyemiyorum. Neyse boş verin. Şimdi hem benim görevim var Rosa'yla hem de bu troll map oynayacağız. Atıcılara özel bir map. Mükemmel. Kaç. Kaçamıyorum. İlk önce ben vurdum. Senin canın az. İlk önce ben vurdum ve benim ultim doldu. Hadi bay bay. Allah'ım çok kötü. Az kötü az kötü. Ne yapacağım lan sen bana? Aa, 1060 vurdu. Bakayım. Görev bitmek üzere. Onu da birazdan yaparız. İlk önce bir atıcı olacağım. Sinirim bozuldu. Herkes şey yapıyor. Bu arada arkadaşlar Mr. P'yi gittim. 300 kupa yaptım. Bu arada niye Agent P diyeceksiniz. Arkadaşlar ben gittim. Dili İngilizce yaptım. Bu kadar. Tik almayacağım. Neredeydi? Barley alabilirim. Ama ilk önce Dynamike alacağım. Evet, Dynamike. Niye böyle bir şey yap? Niye böyle İngilizce kullanıyorsunuz dersen? Ne bileyim. İçimden geldi. Oyunumuz açıldı. Gene internetimiz biraz bozuk. Lan yavaş. Noob oyunculuk. 10. oldum. Tekrar oynayacağım. Bas. Bu arada ekran mı değişti, bana mı öyle geliyor? Çünkü Albay Raf'ın ultisi var. Ve bu var. Bu neyi sever Dynamike'ı? Benim kaçmam lazım. Açıl. Açıl açıl. Aç kapıyı. Aç. Patlat. O iki benim. 3 yükmüş. Oha. Nereye düştüm lan ben? Cennete düştüm galiba. Ya dur git ya. Cennete düşme modu. <laughs> Öldüm. Dynamike. Biri ulti kullandı. Onu duydum. Gene geçeyim.
Şurayı kır. Leon Bull'u öldürdü. Bu arada arkadaşlar Leon Bull'u öldürmüşken ben de burada boşken size bir şey diyeceğim. Eğer 100 abone olursam Facecam'le video gelecek. Evet, yanlış duymadınız. Facecam açacağım. Şuraya geç. Allah'ım ne kadar sinir. Ben burada ölmeni beklerim sadece. İyi ki de beklemişim. Şimdi bala alma zamanı. Neredesin Bali? Bu arada arkadaşlar tıknaz Daryl'ı aldım. Bir de mavi tarayı aldım. İngilizce'de iris tara. Neredesin Bali? Bali burada, Wizard Bali, yani büyücü Bali. Şarjım 62 saat 1938. 1938 niye? Nedenini bilmiyorum. Bir B var. Bal. Bir balcı var. Balcının kızı. Sen öldün. Sen gittin. Ve ben de gideceğim. Allah'ım niye her yerimde atıcı var ya? Ben niye bu? Bu arada ben şuna sinir oldum. Ben şöyle bir dua gireceğim. Ada işgaline girip şunun bir kupasını düzelteceğim. Sinirim bozuldu. Ben niye dua girdim bu arada? Keşke squad girseydim. Squad ne ya? Solo. Adaları işgal ediyoruz modon. Lan beni nereden gördün sen? Öl inşallah. Amin. Öleceğim şimdi. Buraya geçen öldür. Mesela sen. Al ulti. Yükümü alayım. Seni de alayım. Allah! Ne yapayım, deli misin oğlum? Allah'ım nereye düştüm ben? Her yerimden adam çıkıyor. Öldüm. Bana öldü. Bana niye ölmedin sen? Gel lan buraya.
Anne kız kavga ediyor. Anne kız kavga. Gel gel. Aa, gelme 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 gelme. Gelme hızlı. Gel hızlı. Ya kaçma kaçma ne? Al işte. Bana niye dalıyorsun ya? Canın gider inşallah. Amin. Aa, birini öldürdüm. Okey. Şimdi sıra sende. Gel bakayım. Öldü. İşte bu 76 canla. Ve 2000 nereden çıktı ya? 219'dan 200 kaça çıkarıyoruz? 228. Evet. Bu arada Yasin'le belki video çekebilirim. Onu tavsiye vermiyorum. Ama belki çekebilirim belki. Bu arada arkadaşlar bayağı map yaptık. Yasin'le mesela. Yasin'le işte öylesine map yaptık. Mesela sıkıyorsa birinci ol. Ben bunu şey yapmıştım. Yasin'lerden önce. Bu Daryl Bug'ı da sonradan yaptım. Ama Davetiye 2, Troll ve Beryas'ı işte Yasin'le birlikte yaptık. Yaptık derken challenge. Challenge ne ya? Bu arada ben diğer hesabıma mı geçsem? Tamam o zaman videoyu kapatıp diğer hesabıma geçiyorum. Çünkü belki Gmail'im gözüküyor. Çalanlar olabilirim. Hadi bay bay. Geliyorum. Arkadaşlar yan hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi yan hesabım çok kötü. Ben de biliyorum. Ben de biliyorum ama niyeyse bunu açtım. Yasin de açtı. Ben de açayım dedim. Birlikte oynuyoruz. Aha. Burada ne var? 2021. Bu ne? Boş ver. Bu arada ne alsam solo. Solo oynayacağım. Şunu 10 rütbe yapabilirim belki. Arkadaşlar yemin ediyorum 10 dakika video atıyoruz. İnmesini kaç saat bekliyoruz yemin ediyorum. Var arkadaşlar şöyle bir bak var. Bakma artık ne? Bakın. İçinden aslında kod vurmuyordu. Yani şuraya geçiyorum. Bakın vurmuyor. Şu an vurmuyor. Ama şimdi vuruyor. Neyse. Bir saat zaman harcadık. Şuradaki kutuyu alacağım. Kutuya gideceğini bilmiyordum. Ay ben seni yiyeyim ya ya ya. Kuyoyuz. Allah! Ayı. Dur. Öldü. Şurada bir Rosa var. Gelme lan.
Şuradan mı geleceğim? Evet. Doğru tahmin. Gel. Gel bak dibindeyim ya. Dibindeyim oğlum gel. Ya dibindeydim o kadar. Az canı kalmıştı. Neyse altı kupamızı aldık. Niye ağlıyorum? Evet 16-32. Bu arada ya da neyse boş verin. Ben maça tekrar gidiyorum. Bu video biraz uzun olabilir. Arkadaşlar bu arada Among Us da indirdim. Among Us da çekeceğim. Ya belki birazdan çekerim. Kaç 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 kaç. Şöyle abla. Ya beni niye bırakmıyorsun ya? Ben o kadar sana orada kutu bıraktım. Ultisi vardı öldü. Bu arada adım peşke neyse. Adımı niye ben böyle yaptım ya? Ben adımı değiştireceğim. Değiştirebilirsin tabii. Ücretsiz kullandım. Şimdi para biriktireceğim. Neyse bakalım. Adımı oyun meraklısı YTB yapacağım. Nita gel bakalım gel. Selam. Hadi selam.
Yes.
Ya. Ya bir kutu kıracağız. Rahat etme ya. Al işte. Beleşçi. İşte beleşçi diyor buna deniyor. Al. Allah'ım botum bot. Anne kolum yok. Vallahi kolum yok ya. Bot. Bana bot yazabilirsiniz. Arkadaşlarım bunlar. 1 ben, 2 Yasin, 3 Emo. Emo kim diyeceksiniz? Emo ile işte bizim klandan takılıyoruz. Yasin'in arkadaşı. Tamam o zaman bir maç daha. Bu maçtan sonra videoyu kapatayım. 11 dakika oldu. Ne yapıyorum Berat? Evet şunu da alalım. Şunu şey alalım. Şimdi. Sen bana o kutuları bırakacaksın. Bak ne güzel bıraktın işte. Aferin sana. Aferin. Şu kutuyu alacağım. Yanıma gel yanıma. Oraya niye pusuyorsun? Yanıma gelsene. O beni görmez. Allah ödüm koptu. Neredesin o? Oğlum neredesin? Korkuyorum. Vallahi yanlışlıkla Sen ne yapıyorsun? Ha sen ne yapıyorsun? Bir tane Colt var. Colt galiba benim gibi. Yan hesap açmış. Çünkü oraya sıkmaz bu Colt. Oğlum ben buradayım, gel. Gel lan.
Time for trouble.
Gel oğlum, kapışak işte. Öldüm. Neyse arkadaşlar, videomuz 13 dakika oldu. Şunu da şöyle alalım. 9 rütbe yaptım. Oley. Neyse arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşürüz ve bay bay.